Bir gün bilgi kutusuna bir tane devam açıyoruz.
Bakayım ben. Hazine kutusu.
Hazine kutusu.
Tamam, bu dursun.
Açayım.
Hı. Geç böyle. Bekle.
Sen olmuyor.
Tut sen bunu böyle. Tut. Bayağı oldu.
Bunu da açmadan yazıyor üstünde.
Onda da mı çok yazmışım?
Bunu ondan işte büyükleri seçiyorum ben. Daha çok okuyalım diye.
Yuh. Yani bu kez bakayım bir.
Yeah.
Bu kez yani bırak be bırak be. Bu kez gerçekten de romana geçmişim yani.
İşte ben tam bunu istiyordum, böyle büyük. Tam ben bu kadar büyük istiyordum.
Bu aslında galiba yani şimdi yanlış okumadıysam son birkaç seferinin toplamı gibi bir şey olmuş. Ben okuyayım istersen bak şimdi.
Oku.
Hı, gel. Bekle. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ne diyor.
Allah.
Bak ben okuyayım, sen dur. Allah'ı sev ki Allah da seni sevsin. Sabırlı ol ki muradına eresin. Saygıyı bil ki saygı göresin. Hatalarını, yanlışlarını gör, bil ki tevbe edesin. Yani evet edesin. İyi ve sağlıklı beslen ki güçlü kuvvetli olasın. Çok oku, bilgilen ki çok akıllı olasın. Çok uslu olasın. Spor yap ki emanetine, yani bedenine layıkıyla sahip çıkasın, çıkabilesin. Wow, çok çok manalı, çok. Bak ben sana bunu bir daha özetleyeyim oğlum. Diyor ki Allah'ı sev ki Allah da seni sevsin. Allah'tan daha çok kimseyi sevmeyen çok Allah'ı sev. Sabırlı olmak ne? Bir şey olduğu zaman böyle hemen delirmeyeceksin. Sabırlı olacaksın değil mi? Çünkü öfkeyle kalkan zararla unutulur. Sabırlı olursan Sabırlı olursan Allah sana yardım eder. Hep sabırlı ol, sakin ol. Hep düşün ne yaptığını. Saygı ne? Saygıyı bil ki saygı veresin. Yani babana karşı, büyüklerine karşı saygılı olmazsan küçüklerin de sana karşı saygılı olmaz. Araya suyun sana karşı saygılı olmasını istiyorsan sen de bize karşı saygılı olacaksın. Niye böyle saçma sapan gidiyorsun? Sen yüzünü oğlum yüzünü yıkamamışsın.
Çünkü hiçbir şey yıkamadım.
Batu abi. Neyse bunu yapalım.
Ben suyu kontrol edeceğim.
Sus, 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 sus. Çocuk uyuyor. Sakin ol. Sen anlamadın. Bak bunu bir dinle.
Evet, ben okuyacağım.
Ben konuşuyorum. Beni dinle. Bittik mi aşağı iniyorsun. Dişini fırçalıyorsun. Batu Alp elini yüzünü temizliyorsun. Ondan sonra yatıyorsun güzelce. Tamam mı? Şimdi beni dinle. Saygı nedir? Sen bak bu hareket, mesela bu saygısızlık yaptın. Saygı ne demek? Büyüğünü gördün mü önünde gömleğini ilikleyeceksin. Yani önünde kimsenin önünde diz çökmek zorunda değilsin ama en azından bu saygılı olacaksın. Ki küçüklerin sana karşı saygılı olsun. Bak mesela böyle terbiyesizlik yapmayacaksın. Yapma, ayıp oluyor.
Tamam.
Sen insanlara örnek olman lazım. Ayıp. Sonra bak hatalarını, yanlışlarını gör, bil ki tövbe edesin. Ne demek o? Sen hata yaptığını kabul etmiyorsun ya. Hatanı kabul et ki yapma, bırak.
İçinden düşmüş.
Hatanı kabul et ki Allah'a tövbe edebilirsin. Ne yaptın sen şimdi?
Bir şey olmadı. İçinden bir tane düşmüş. İki tane düşmüştü de.
Diyor ki sana iyi ve sağlıklı beslen. Niye? Güçlü olabilirsin. Kuvvetli olabilirsin. Biz sana hep güzel şeyler veriyoruz ki sağlıklı, güçlü ol.
Az önce vermedin şu an bana.
Tabii niye böyle bazen boş konuşuyorsun oğlum?
Vermedin biraz önce.
Ha? Birkaç gün vermedik mi?
Birkaç gün mü? Bir hafta.
Evet. Ha, yok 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 10.000 hafta vermedik.
3 hafta vermediniz.
Oğlum.
10.000 hafta 2 ay olur.
Tamam sakin ol Batu abi. Batu abi sakin ol. Bak sabırlı olurken bunu da diyordum. Bak hemen böyle saçmalama. Yanıma gel. Gitmedik oğlum gel. Çok oku diyor sana mesela. Sen hiç okumak istemiyorsun değil mi? Okuman lazım. Ne kadar okursan tabi buradan Batu abi şikayet edeyim size. Çünkü dediklerimizi Batu abi çoğunu yapmak istemiyor. Yani kendi bak yine Batu abi terbiyesizlik yapma oğlum. Yapmıyor. Kendisi yapmıyor. Ne kadar desek de ne yazık ki kolay değil. Yani biz diyoruz burada size yapmanızı istiyoruz ama biz bile çocuğa yaptıramıyoruz bazı şeyleri. Ne yazık ki. İnşallah bu da zamanla değişir.
En kötü günü.
Biz tabi 4 sene içinde 3.
Değişmez.
ev olduğu için biraz da çok tamir şeylerine çok dadandık. Çocuğu biraz tek bıraktık. Onun için meydanı boş bulduğu için birazcık dağıldı. Şimdi yine toparlama zamanı başladık. Biraz toparlayacağız onu. Başka ne vardı? Çok okursan bata çok akıllı olursun. Tamam mı? Uslu olursun. Bilgi demek us demek. Çok bilgi olursan çok güçlü olursun. Beynin çok güçlü olur. Bazen beyin oldu mu burada güç olmasa da beyin oldu mu kadar kazanırsın.
Burada da
Tabi ayıp yapma öyle. En sonunda ne diyor? Spor yap ki bedenine emanetine sahip çık. Önüme geç.
Şimdi sana kısa kısa bir soracağım. Şimdi ne anladın şimdi dediklerimden?
İyi sağlıklı beslen.
Sessiz. He.
İyi sağlıklı beslen ki güçlü ol.
He.
Allah'ı sev. Allah da seni sevsin.
Saygı, sabır.
Sabır ol.
Hı.
Onun devamını unuttum. Saygı.
Kısacası
İçinde kaç tane var?
sözümüzü dinle, tamam mı? Ondan sonra. Hemen böyle bak, hemen sabırsızlık yapma yine. Çok sabırsızlık yapıyorsun. Bak bir sakin ol. Hemen şimdi bunun için kaç tane vardı? Sana ne bunun için kaç tane var? En azından 10-15 tane vardır. Bunlar için eskilerini koyuyoruz.
Gösterdim.
Bir şey önemli olan bu değil.
5 tane var.
Önemli olan bu. Çünkü aç bir. Bunların hepsi bitti mi? Hepsi senin beyninde olması lazım bunların.
Ama benim hiçbir olmazsa.
Bak tabii senin beyni her bilgisayardan daha çok şey alır içine. O yüzden kafana takma. Al bunu yerine koy. Güzel koy. Bunu bırak. Önce onu yerine koy.
Bunu ben oynamak istiyorum. Yatağımda.
Batu oğlum uyku saatin geldi. Koy onu.
Yatağımda oynayacağım.
Batu al. Yanıma gel. Yanıma gel. Bir dakika dur. Şimdi aşağı iniyorsun, dişini fırçalıyorsun. Elini yüzünü fırçalıyorsun. Sonra yukarı geliyorsun. Ondan sonra yatakta azıcık oynarsın, sonra uyursun, tamam mı?
Bütün gün oynayacağım.
Görüşürüz de. Görüşürüz de bize. Az kaldı az. Gerekirse seni Alper Tunga gibi yaparım. Alper Tunga da böyleymiş. Küçükken sonra babası onu birinin yanına vermiş. O onu adam etmiş. Ben madem uygulamada biraz eksik kalıyorum, çok işim gücüm var diye, o zaman başkasına uygulatırız biz de. Kime vereyim seni?
Arıyoruz ya.
Tamam. İlla bulunur birisi. Hadi görüşürüz. Bak hemen babaya aynısını yapıyor. Terbiyesiz. Hadi gör, el salla kapatıyor. O tabi ayıp oluyor. Bu dedikleri de yakışıyormuş bu. Bu bir Alpa. Batu Alpa yakışıyor mu?
Yakışıyor.
Ne kadar büyüdün bak.
Yakışıyor.
İnsanlar seni görüyor ne kadar büyüdüğünü.
Yakışıyor. Yakışıyor.
Hadi görüşürüz.